Değerli basın mensupları, kıymetli kamu çalışanları. 2025 yılını ülkemize ve milletimize hayırlara vesile olması, bolluk, bereket ve refah getirmesi temennilerimle sözlerime başlamak istiyorum. Ama enflasyon rakamlarının açıklanması, memur ve emekli zamlarının belli olmasıyla bu umudumuzu kaybettiğimizi de üzülerek söylemeliyim. Hepimizin bildiği gibi 2024 enflasyonu %44.38 oldu. Son 6 aylık dönemde memur ve emeklilerin maaşlarının %5.75 eridiği resmi olarak açıklandı. Geçtiğimiz yıl kira %58, gıda %44, okul %91, sağlık %47, haberleşme 34, giyim 32 zamlandı. 2025 yılı içinde enflasyonun en düşük %21 tahmin edildiği bizzat Merkez Bankası tarafından açıklandı. Durum böyleyken yeniden değerleme oranı da %43.93 olarak belirlendi. Motorlu taşıtlar vergisi, emlak vergisi ve diğer vergi ve cezalar bu rakama göre artırıldı. Yani kamu kendi alacaklarına %44 zam yaptı, memur ve emekliye geldiğinde ise %6 artı %5 yeter dedi. Alırken şahin olanlar verirken güvercin oldu. Alırken bol kepçe kullananlar verirken kaşığı bile çok gördü. Alırken bonkör, verirken cimri oldular. Bütün harcamaları %40'ların üzerinde artmışken maaşlara kümülatif %11.3 zam yapmayı yeterli gördüler. Biz diyoruz ki nimette, külfette adalet olsun. Maaş zamları piyasa gerçekleri ile örtüşsün. Pasta büyüyorsa payımız da büyüsün. Memurun, emeklinin yüzü gülsün. Ekonomideki olumsuzlukları memura, emekliye mal ederseniz toplumu enflasyon canavarına kurban verirsiniz. Çalışanları sürekli fakirleştiren millet gelişemez, ilerleyemez. Enflasyon farkı sıfır zam demektir. O da sonradan verilen bir telafidir. Bu maaş politikasıyla kamu memur ve emekliliğe karşı sürekli borçlanmaktadır. Elma ile armudu toplayıp enflasyon farkı ile cüzi bir artış yapıp bunu da memura, emekliye zam diye anlatmayın. Milletten hangi oranda alıyorsanız çalışanınıza, emeklinize de o oranda zam verin. İçinde adalet olmayan maaş sisteminin refah getirmesi mümkün değildir. Memuru, emeklisi mutlu olmayan ülkenin mutlu olması mümkün değildir. Refah payı olmayan maaş artışına zam denmez. Bu yapılan ön ödemeli enflasyon tazminatıdır. Kaldı ki resmi enflasyon hedefinin %17.5 olduğu yerde %6 artı 5 zam izaha muhtaçtır. Bu açıkça maaşlar 6.5 puan eriyecek demektir. Bu açıkça ben sizi enflasyona ezdireceğim demektir. Biz ne bu ay verilecek olan %11.54'ü ne de 2005 yılının tamamı için öngörülen kümülatif %11.3'ü zam olarak kabul etmiyoruz. Enflasyon buysa o zaman zam nerede? Yok, eğer bu zamsa o zaman enflasyon nerede?
Bütçe açık veriyorsa bunu memurun, emeklinin rızkından kesip kapatmayın. Zaten alım gücü sürekli düşerken daha fazla fedakarlık beklemeyin. Memurun, emeklinin gelirinin artmadığı ortamda bir de ödediği vergi sürekli artıyor. Bu da yaşam maliyetlerinin maaşlardan fazla artması sonucunda katlanamaz neticeler doğuruyor. Memur emekli hakkı olmayanı istemiyor. Başkasının kaynağını bize aktarın demiyor. Milli gelire yaptığı katkının, alın terinin, emeğinin hakkını istiyor. Kıymetli basın mensupları, hepimiz milletimiz, devletimiz için her türlü fedakarlığı yaparız. Ancak bu fedakarlık <coughs> adil ve eşit dağıtıldığında anlam kazanır. Fedakarlık yapanların üstüne basarak yükselenlerin olduğu yerde refahı ve kimlerin alacağı bellidir. Öngörülebilir ekonomi anlayışı ile çıkılan yolda memur ve emekliye eksi %6,5 zammı reva görmek memurun ve emeklinin gözden çıkarıldığının ifadesi midir? Biz Türkiye Kamu Seni olarak memur ve emekli maaşlarının yeniden değerleme oranına güncellenmesini, üzerine refah payı eklenerek gerçek anlamda bir zamma kavuşturulmasını talep ediyoruz. Ek zam ve refah payının kalıcı bir biçimde düzenlenmesini istiyoruz. Gelir vergisinin adil bir biçimde düzenlenmesini, herkesin kazancı ile orantılı bir vergilendirmeye tabi tutulmasını bekliyoruz. Bunun için de memurların gelir vergisi dilimi %15'te sabitlensin istiyoruz. Bütün ödemeler bilhassa ilave ek ödeme <coughs> emekli maaşına eklensin, emeklinin de yüzü gülsün, evi şenlensin istiyoruz. Birinci dereceye gelen tüm memurların ek gösterge rakamlarının 3600'e yükseltileceği sözü unutulmasın diyoruz. Maliye yetkililerinin kamu çalışanlarını her sıkıntılı durumda vurulacak ekonomik kaynak olarak görmekten vazgeçilmesini bekliyoruz. Maaş sorununa kökten çözüm üretilecek politikalar belirlensin istiyoruz. Aksi halde ek zamsız refah olmaz. Bu zamla karın doymaz. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.
Türk Sağlık Sen ve Kamu Sen temsilcimiz Adnan Gümüş'e teşekkür ediyorum. Türkiye Eğitim Sen temsilci olarak da ben de şu açıklamayı yapmak istiyorum. Bütün dediklerine katılıyoruz biz de Türkiye Eğitim Sen olarak. Aynı talepler bizim de taleplerimizdir. Hükümet Kamu Sen'in bu taleplerini göz önünde bulundurmak zorundadır. Bir de Taşova yerelinde öğretmen evine yemeklere %50 zam yapılmış. Memura %11 zam yapıldığı yerde Taşova Öğretmen Evi %50 zamı neden yapar acaba? Bu zamın da geri çekilmesini istiyorum. Saygılar sunuyorum hepinize.